Sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte iki diziyi eleştireceğiz. Bunlardan birincisi Savaşçı ve Söz olacak gençler. İkisi de askeri dizi, yani bordo berelileri anlatan bir dizi. Bunlar hakkında konuşacağız ve videonun sonunda benim hangisini seçtiğimi göreceksiniz. Şimdi başlayalım gençler. Şimdi Savaşçı Fox T V'de yayınlanan başrollerini Berk Oktay, Yıldız Çağ Atiksoy ve Murat Serezli'nin paylaştığı aksiyon ve askeri türündeki Türk televizyon dizisi olduğu biliniyor. Ee, gençler şu tarafa bakmak zorundayım. Oradan bakarak okuyorum. Uzun çünkü. Ee, zaten Berk Oktay'ı bilirsiniz. Arka Sokaklar'da Sinan rolünde oynuyordu. Yıldız Çağ Atiksoy da Dağ ikide başrollerden biriydi yine. Ee, komutandı orada. Gençler videoyu böldüğüm için özür dilerim. Orada Yıldız Çağrı Atiksoy Dağ iki filminde oynamış dedim. Yanlış söyledim. Murat Serezli olacaktı. Neyse videoya devam edelim. Murat Serezli'yi de şu anda ekranda zaten gördünüz. Şimdi gençler bu e, savaşçının şu sekiz Mayıs ay yedi Mayıs'taki bölümünden şöyle ekrana reyting kesitleri geliyor. Pazar günleri Savaşçı birinci sırada, e, pazartesi günleri Söz birinci sırada, yani ikisi de reytinglerde birinci. Şimdi şöyle bir e, haber gördüm ben Savaşçı ile ilgili. Savaşçı da Aybala karakteriyle diziye giren çocuk oyuncu herkesin mest etti diyor. E, yani ekranı kilitlemiş. Savaşçı reytinglerini yine yine alt üst etti. Diziye son iki bölümdür Aybala karakteriyle çocuk oyuncu damga vurdu. Aybala'nın gözleri güzelliği oyunculuğu izleyiciliği adeta mest etti. Ekranda da fotoğraflar görürsünüz şu anda. Neyse. Şimdi e, söze geçeceğiz az sonra. Şimdi Savaşçı gençler bildiğiniz üzere dokuz Nisan iki bin on yedide yayınlandı. E, dokuz Nisan iki bin on yedide yayınlandı. Şimdi hazırsanız söze geçelim. Söz Star T V'de yayınlanan ve yapımcılığının Tims Bey, yani Tims'i bilirsiniz gençler, Muhteşem Yüzyıl'ın yapımcılarından olan, üstlendiği senaryonun Ethem Özışık'ın yazdığı, yönetmenliğini Yağız, Yağız Alp Akaydın'ın yaptığı, başrollerini Tolga Sarıtaş, Aybüke Pusat, Nihat Altınkaya, Çağan Atak, Çağan Atakan Arslan ve Meriç Aral'ın olduğu bir dizi. Şimdi bundan da tarihi bir rekor gelmiş. Şöyle bir baksak, bakacak olursak bir marş, aynen. Türkiye'nin en büyük prodüksiyonu askerler dizisi dün akşam Ekran gelen altıncı bölümüyle yine konuşuldu. Burada alay marşı ile beyin, zaten reytingleri şurada ve şurada görürsünüz. Ee, şimdi reytinglere bakacak olursak şöyle bir reyting sıralaması var. Şimdi gençler baktığımız zaman pazartesi günü birinci sırada Söz var. İkinci de içeride, üçüncü Kırgın Çiçekler, dördüncü Survivor, beşinci Söz Özet. Yani adamlar bir ve beşinci sırayı almış. Tamam, güzel. Ee, sekiz nokta seksen dokuz rating almış. Özeti de beş nokta seksen sekiz almış. Zaten izleyen bir daha izlemez diye planlıyorum. Şimdi diğerine bakacağız gençler. Yani savaş. Savaşçıya da baktığımız zaman yedi buçuk rating almış. Bence çok iyi. Bu da iyi yani. Özeti ise şu anki baktığımız zaman üç nokta yetmiş altı almış. Yani iyi yani ben beğendim gençler reytinglerini. Ee, ama bayağı bir düşüş de olmuş yani. Ay düşüş diyorum pardon. Bayağı bir izlenmiş. Ee, çünkü yani Söz daha önce başladı. Savaşçı sondan başladı. Daha dördüncü bölümde falan. Neyse ben şimdi hangisini izlediğimi açıklayayım sizlere. Ben Savaşçı'yı izliyorum gençler. Evet. Ee, çok seviyorum gerçekten. Sözü hiç izlemedim. Savaşçı'yı daha çok Sözü hatta hiç izlemedim. Bir fragmanını bilirim. Onda da zaten öyle. Bir fragmanını bilirim. Yani onda yanlışlıkla izlemişliğim falan var. Neyse gençler. Bugün de sizlerle iki dizi eleştirdik. Biri Söz oldu, diğeri Savaşçı oldu. Neyse. Burada hiçbir diziyi kötülemek gibi amacım yok. İkisi de güzel dizi bence. Sözü izlemesem de olsun. Ee, yani iyi, yine başarılı film falan. Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı sakın unutmayın. Ve bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bye bye. Hmm.
وكبرنا كبرنا يا أمي، وكبرنا وكبرنا.